O çalışacak, Konyaaltı kazanacak. Konyaaltı Belediye Başkan adayımız Sayın Cem Kotan'ın kürsümüzü teşriflerini arz ederim efendim.
Konyaaltı'nın değerli sakinleri, sahilimizi, doğamızı, tarihimizi koruyarak Konyaaltı'mızı herkes için yaşanılabilir, sürdürülebilir hale getirmek için yola çıkıyoruz. otuz bir Mart'a kadar mahalle mahalle, sokak sokak, hane hane çalışacağız. Şimdi Konyaaltı zamanı diyoruz. Şimdi daha iyi, daha güzel şeylerin yapma zamanı. Şimdi birlikte üretme zamanı. Yaşadığımız kent için sorumluluk alma zamanı. Biliyoruz ki birlikte başaracağız arkadaşlar. Güneşli günleri hep birlikte selamlayacağız. Coşkumuzla, heyecanımızla, umudumuzla, inancımızla hep birlikte başaracağız.
Osman, meydanlarda birlik olmaya geldik. Meydanlarda birlik olmaya geldik. El ele, kol kola, omuz omuza. El ele, kol kola, omuz omuza. Özgürlüğün türküsünü demeye geldik. Özgürlüğün türküsünü demeye geldik.